Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası arasında kardeş oda protokolü imzalandı. Protokol töreninde her iki şehrin kardeşliğinin eskilere dayandığına dikkat çekilerek sanayide de iç içe girmiş bir yapı olduğu ifade edildi.
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası arasında kardeş oda protokolü imzalandı.
Katıcı, e, Ticaret Odası Meclis Başkan Yardımcısı.
Malatya T S O olarak bölgedeki tüm şehirleri, oda ve borsaları kardeş ve yol arkadaşı olarak gördüklerini belirten Başkan Sadıkoğlu, bölgemizin ekonomik olarak kalkınması ve büyümesi biz oda ve borsaların birlikte hareket etmesinden geçiyor dedi.
Tüm şehirleri, oda ve borsaları kardeş olarak, yol arkadaşı olarak görüyoruz. Zaten kardeşiz. Allah ondan razı olsun. Daima dirsek temasındayız. Şehirlerimizin ekonomik olarak gelişimi noktasında aynı vizyonu taşıyoruz. Bu noktada çalışıyoruz. Sık sık istişare ediyoruz. Bugün bu duruma e, protokolle kardeşliğimizi tescil etmek için bir arada olmamız da bizi ayrıca mutlu etmekte. Deprem bölgesi olan Elazığ'ın daha fazla hasar alması, Malatya'da da yine depremin olması sürecinde ciddi anlamda dirsek teması içerisindeydik. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden gelen yüz yirmi yüz yirmi sekiz tane aracın tamamında bütün yardım malzemelerini birlikte getirerek buraya lazım olanı buraya, Elazığ'a lazım olanı Elazığ'a göndermek suretiyle çok ciddi bir işbirliği içerisinde olduk.
Malatya ve Elazığ'ın öteden beri kardeş olduğuna vurgu yapan Başkan Arslan da iki şehrin gerek ticarette gerekse sanayide birbirleriyle kaynaşmış, iç içe girmiş bir yapıya sahip olduğuna vurgu yaptı.
Bir kardeş, kardeşmiş gibi, et ve kemikmiş gibi birlikte hareket ettik ve bugünlere birlikte geldik. Kendileri ve değerli yönetimiyle Malatya ticaretine, Malatya sanayisine şu ana kadar sonsuz katkılar sundular. Malatya Elazığ kardeşliği tabii ki tarihe baktığımız zaman binlerce yıl gerisine gidiyor. Ama günümüz koşullarında da gerek ticarette gerek sanayide birbiriyle kaynaşmış, iç içe girmiş bir yapıya sahip. Ben Oğuzhan Başkanıma bizlere bu fırsatı verdiği için e, sonsuz teşekkür ederim.
Konuşmaların ardından Sadıkoğlu ve Arslan kardeş oda protokolünü imzaladı.